Merhaba arkadaşlar. Biz akşam dondurma yapmıştık. Şimdi son halini göster gösteriyoruz.
Evet, dün akşam Lara ile birlikte e, aşama aşama e, yani her saniyesini kaydettik. Bir önceki videomuzdan izleyebilirsiniz nasıl yapıldığını, içine neler koyduğumuzu, ev yapımı.
Evet. Evet. Kardeşim de var.
<laughs> Şimdi kardeşi de var Lara'nın. Ev yapımı çilekli dondurmamızı gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz harika bir dondurma oldu. Tabii içinde şeker e, biraz bolca olduğu için gene de e, abartmadan yememiz gerekiyor. Şimdi sabırsızlanıyoruz. Egemen yapma. Ablan dondurmayı açacak ve şimdi dondurmadan yiyeceğiz. Hazır mısın Egemen? Bakalım nasıl oldu? Rengi harika rengi.
Koyayım.
Şimdi tabaklarımıza koy. Afiyetle yiyelim bakalım.
Buradan
Önce Egemen'e koy istersen, çok sabırsızlanıyor çünkü. Çok iyi donmuş. Çünkü dün akşamdan beri dondurucuda duruyor. Koy bakalım Egemen tadına baksın. Nasıl olmuş Egemen? Bak bakalım tadına.
kaşık koyacağım. Egemen'e. Yemezse de ben yerim.
Tamam. Lara'cığım balonun da çok güzel gözüküyor arkada.
Evet. Bulamıyor.
Balon da yiyecek mi dondurmadan?
Yemez ki onun ağzı yok.
<laughs> Hamarat kızım benim. Hem dondurmayı yapıyor hem koyuyor.
Ve başka yok.
Onu bitir Egemen. Eğer çok beğenirsen biraz daha koyabiliriz belki.
Yok, geri koyalım.
Ve dondurmayı dün yaparken biraz yere dökmüştük değil mi Lara?
Evet.
Hemen çıktı. Ama dışarıda yediğimiz dondurmalar üstümüze falan döküldüğünde ne kadar çok leke yapıyor. Demek ki içine boya koyuyorlar. Değil mi?
Aha.
O yüzden çok e, güvenmediğimiz yerlerden kesinlikle dondurma alıp yememeliyiz. İçinde ne olduğunu bilemiyoruz çünkü. Çok zararlı şeyler koyabiliyorlar.
Bu
Nasıl olmuş?
Şey, öteki dondurmalardan daha buz gibi.
Çok mu soğuk?
Evet.
İkna.
Bizim dondurucunun derecesi mi yüksek acaba?
Herhalde.
Olabilir. Belki de dondurmaların e, saklanma koşulları e, biraz daha şey alçak olabilir.
Buna koyma.
Dondurma derecesi.
Çok ses çıkartıyor.
Evet, fikrini söyle. Tadı nasıl?
Mükemmel.
Gerçekten mi? Çilek tadı geliyor mu bolca? Egemen, sen beğendin mi?
Şey, şey bu yeni oyuncağım aslında.
Beğendin mi sen de? Evet, onu da yeni almıştı. Nasıl oynanıyor?
Şöyle.
Bizim zamanımızda böyle tabletler, telefonlar falan e, yoktu.
Böyle.
Biz böyle şeylerle oynuyorduk. Çok da eğlenceliydi.
Anne.
Efendim, ya bakalım nasıl?
Dada.
Dondurma. Kim yaptı? Lara yaptı.
Hmm.
Ye bakalım nasılmış? Egemen, ye bakalım. Çok mu soğuk geldi? Ay, ablasına yediriyor, ablasına yediriyor. Kıyamam ben size ya.
Baba. Baba.
Lara bayıldı. Babaya da kaldı zaten. Daha bir sürü var dondurmamız. Yani kaç gün yeriz biz bunu Lara? <laughs> Bundan sonra neli dondurma yapmayı düşünüyorsun peki?
Hmm. Hmm. Ananaslı.
Ananaslı, o da çok güzel olur.
Bir de karpuzlu.
Ay, karpuzlu harika olur. O zaman bundan sonraki...
Bir de flamingolu. <laughs>
<laughs> Flamingo bir meyve mi, kuş mu?
Kuş.
Yani kuşlu dondurma mı olacak?
Evet.
Bilmiyorum yani. <laughs> Emin değilim.
Anne, anne, yazın dondurma kalıbı alalım.
Efendim.
Değil mi?
Evet, dondurma kalıbında da yapabiliriz ama bu dondurmayı yaparken tarifinde şey diyor. Bir saatte bir çıkartıp karıştırıyoruz.
Dede, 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 muzlu, muzlu yaparız kalıbına.
Buzlanmasın diye. Tamamen karışsın diye. O yüzden kalıba koyduğumuz zaman nasıl olacak Lara? Ha, onu muzlu yaparız.
Dede, nene, dede, nene, dede.
Egemen, bitti mi dondurma? Bakalım Egemen yemiş mi?
Anne,
Oo, Egemen'in de az kalmış. Lara bitirmiş bile. Bayıldı Lara, bayıldı.
ben daha yiyeceğim dondurma.
Bir tane daha ye hadi. O kadar uğraştın, emeğin var, ye tabi.
Çok güzel mi? Evet.
Sen çok beğendin mi Egemen?
Hadi.
Veya alkış o zaman ablaya. Ellerine sağlık ablanın. Öpücük ver bir de ablaya. Canım benim. O zaman arkadaşlar bay bay. Biz dondurmamızı yemeye devam ediyoruz.
Evet.
Hoşçakalın.